Kucağını bütün insanlığa açmadı mı? Allah Teala onu kâffeten linnâs, bütün insanlara dini mübin İslam'ı tebliğ etmek, herkesi kucaklamak, herkesi bu Darüsselam'a davet etmek için göndermedi mi? Gönderdi. O rahmet peygamberi değil miydi? Rahmet peygamberiydi. O dışladı mı? Ayırdı mı? Ayrımcılık yaptı mı? Hayır. Ama herkesi kucaklayabildi mi? Kucaklayamadı. O açtı kucağını ama gelmedi insanlar. Arkasına dönüp onu vurmak istediler, öldürmek istediler. Nitekim öyle de yani yaraladılar. Fırsat bulsalar öldüreceklerdi. Ve o zaman İmam Hatipliler, Müslümanlar herkesi nasıl kucaklayacaklar? Peki, yine diyorlar ki iyi niyetli bazı dostlarımız. Biraz nazik bir konuya gireceğim için bir yudum çay alır, al, alırken düşüneyim, büyük kelimeleri bir ölçeyim yani. Eğer siyaset yapacaksanız diyorlar, ben Türkçeleştiriyorum, dini bir tarafa bırakın. Bak siyaset yapacaksanız dini bir tarafa bırakın. Niye? Çünkü eğer, eğer siz siyaseti de dinin ölçüleri, kuralları içerisinde yaparsanız, halbuki yöneteceğiniz insanların içerisinde de o dini kabul etmeyenler ya da o dini sizin gibi anlamayanlar varsa onları dışlamış olursunuz. Bu kaçınılmaz olarak kutuplaşma ve çatışma olur diyorlar. Böyle söylüyorlar. Bu sözde birçok insana şey geliyor, yakışıklı geliyor. Yani acaba böyle mi olsa falan diyor. Ben bir soru soruyorum. Şimdi o zaman ben bir soru soruyorum. Arkadaşlar, bir insan, bir mümin, bir mümin, hayatının bir kısmında mümin, bir kısmında kafir olabilir mi? Ben bir soru soruyorum. Bir mümin, hayatının bir kısmında, bir alanında, bir eyleminde, bir işinde mümin. Allah'ın kulu ve din kurallarına riayet eden bir insan, bir alanında ise Allah kulu değil ve onun rehberi din değil. Hadi kafir kelimesini kullanmayın, o biraz ağır geliyor. O, onu kullanmayın, ben koydum bir tarafa. Ama dini bir tarafa bırakmış olabilir mi? Olmaz arkadaşlar. Bir insan ya mümindir ya değildir. Müminse, bakın müminse, tuvalete girdiğinde, affedersin, çişini nasıl yapacağı, sonra temizliğini nasıl yapacağından tut, Ahiret yolculuğunda çıktığında çıktığında onu nasıl yıkayacakları, nasıl kefenleyeceklerine kadar mümindir. Buradan buraya kadar mümindir. Her adımda onun rehberi dindir, İslam'dır. Ha şu olur. Evet sevgili belediye başkanımız, Allah herkese yüklenebileceği yükü yüklüyor dedi. Doğru. Zaten diyor ki Cenab-ı Hak malum, biz daha doğrusu Rabbimize dua ediyoruz. Ya Rabbi bize taşıyamayacağımız yükü yükleme diyoruz. O da zaten gene duamızdan anlıyoruz ki, o da gücümüzün yetmeyeceği şeyleri bizi mükellef kılmıyor. O zaman biz ya bu dünyada ticareti, sanayiyi, siyaseti, eğitimi daha sayabilirim. Bunları bırakacak, bu alanlardan çekileceğiz. Çekileceğiz. O, o sözü tutacaksa, yani bu gibi işleri yapmak istiyorsanız, hani din rehberiniz olmasın diyorlar ya, e ben de dini bir tarafa bırakamıyorum. Bırakmayacağım, hayır, bunları bırakacağım demektir. Ya bunları ben bırakacağım, peki o zaman ben söylemeyeyim, bunun sonu ne olur? Size soruyorum, düşünün kendi kendinize. Bu alanlardan çekiliyor. Yani Müslümanlar bütün bu hayat alanlarından çekiliyor diyor. Hani Efendimiz kıyameti anlatırken bir gün gelecek, insanların en hayırlı malı koyun olacak. Üç beş tane koyun, bunu alıp dağa çıkacak. Orada işte koyunları sağacak, sütünü içecek, gününde bir elbise yapacak, yatıp kalkıp Allah'a niyaz edecek, yani ibadetini yapacak, ölüp gidecek. Ancak böyle gününü yaşayabilecek, böyle bir gün gelecek demiş. Şimdi biz bu günü elimizle mi getirelim?